Saygıdeğer kamu görevlileri, sağlık çalışanları ve sosyal hizmet emekçileri. Önümüzdeki çarşamba günü tıpkı diğer kamu görevlileri gibi sağlık ve sosyal hizmet çalışanları da 2025 yılındaki zamlı ilk maaşlarını alacaklar. Ancak zamlı maaş dediğime bakmayın. Aralık maaşlarına göre sadece %10, 10,5 oranında bir artış yapılacak. Eğer gelir vergisi tekrar %15'e düşürmemiş olsaydı ve Ocak farkı eklenmemiş olsaydı bu zam neredeyse hissedilmeyecekti. Şunu açıkça ifade edeyim ki yetkili konfederasyon ve sendikanın başarısızlıkları nedeniyle cebimizdeki paranın daha da azaldığını artık daha fazla hissediyoruz. Bugün kiranın %58, harçların %44, enflasyonun ise %43'ün üzerinde arttığı bir ülkede yaşıyoruz. Bu maaşlarla kamu görevlilerini bırakın yılın sonunu, ayın sonunu getirmesi mümkün değil. Adını ne koyarsanız koyun. Refah payı mı dersiniz? İlave artış mı? Yetkili sendikanın hatalarının tazminatı mı? Enflasyon farkı ya da tazminatı mı? Ancak bir gerçek var ki bu maaşlar kesinlikle iyileştirilmeli ve çalışanların refahı artırılmalıdır. Bugün pazar fiyatlarıyla bodro rakamları arasındaki makas sürekli bodro rakamlarının aleyhine açılıyor. Ne yazık ki maaş artış hızımız enflasyon artış hızına yetişemiyor. Kamu görevlilerinin maaşları artık daha fazla yükseltilmeyi hak ediyor. Biz yeni sendika olarak şunları öneriyoruz. Ocak ayından geçerli olmak üzere kamu görevlilerinin maaşlarına %20'den düşük olmayan bir refah payı eklensin. Yine Ocak ayından geçerli olmak üzere tüm ek ödeme tutarları artırılsın. Hekimlerimizin yararlandığı ilave ödemeden sağlık çalışanlarımızın da ünvanlarına göre yararlanması sağlansın. Tüm ek ödeme kalemlerinde %30 oranında artış yapılsın. Sağlık personelinin sosyal yardımları, özlük hakları ve sosyal hakları iyileştirilsin. Çocuk yardımı ve eş yardımı tutarları 2 ila 4 kat artırılsın. 2025 yılını aile yılı ilan ettik. Eğer aileye gerçekten değer veriyorsak aileye dayalı ücretleri de artırmalıyız. Bugünkü maaşlarla kamu görevlilerinin evlenmesi, evli olanların geçim sıkıntısı yaşamadan hayat sürmesi veya çocuk sahibi olanların çocuklarını rahat okutması imkansız hale gelmiştir. Bu maaşlarla kamu görevlilerinin geçim sıkıntısı çekmeden yaşamalarını beklemek deyim yerindeyse ölü gözünden yaş beklemek gibidir. Biz yeni sendik olarak diyoruz ki Ocak ayından geçerli olmak üzere kamu görevlilerinin maaşlarına %20'den az olmamak kaydıyla refah payı eklensin. Emeklilerimizin durumu düzeltilsin. Özellikle hekim emeklilerinin yararlandığı ilave ödeme hakkından hekim dışı sağlık çalışanlarının da ünvanlarına göre faydalanmaları sağlansın. Çalışırken geçinemeyen bir kamu görevlisinin maaşının %40-50 oranında düştüğü emeklilikte rahat bir yaşam sürmesi mümkün değildir. Eğer gerçekten Türkiye yüzyılı, büyük ve güçlü Türkiye kavramlarını doldurmak istiyorsak, kamu görevlilerinin, sağlık emekçilerinin ve sosyal hizmet çalışanlarının maaşlarını insanca yaşayabileceği seviyelere yükseltmeliyiz. Son olarak Yetkili sendika ve konfederasyonlara bir çağrımız var. Pazarlık yapmayı beceremiyorsunuz. Utanmayı da beceremiyorsunuz. Artık lütfen susmayı öğrenin. Bu çağrımız kamu görevlilerinin sesi ve hakları adına yapılmıştır. Hep birlikte sesimizi yükselteceğiz ve hak ettiğimiz şartları talep edeceğiz.